Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle <clears throat> Forest nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak MediaGet'imiz MediaGet'i açıyoruz arkadaşlar. MediaGet'i de indirebilirsiniz. Kolay bir şey. Oyunlara tıklıyorsunuz. The Forest. Bunu yazdıktan sonra Enter'a basarsınız arkadaşlar. Burada yazıyor ki The Forest Alpha ve sıfır nokta bir Vol sıfır nokta yirmi altı yazıyor arkadaşlar. Burada siz ne indireceksiniz diye sorarsanız tabii ki de The Forest sıfır nokta otuz ikiyi indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu çünkü habire güncelleniyor. Ama bunlar veya bu güncellenmiyor arkadaşlar. Bunu indirirseniz ama güncellenecek otomatik olarak. İnternetinize de bir yansıması olmayacak. Baktım. Alfa'da zaten hayvan gibi bug olur, lag olur. Yapamayacağımız şeyler olur. Şimdi ilk olarak şuna bir girebilir miyiz? Nasıl? Tamam. Şuradan indirelim o zaman açmıyorsa. Ne oluyor lan? M D G'de bir şeyler oldu arkadaşlar. Evet. Lan açıl. Bir dakika. Allah Allah. Bunu indirmişsin. Bir şeyler yaptı diye burada. Bunu büyütür müsün? Hadi şunu. Güzel. Şimdi The Forest. O zaman <clears throat> Enter'a basalım arkadaşlar. Evet, The Forest. Bunu şimdi geçti galiba lag. Bir şeyler yaptı The Forest. Yani anlayamıyorum ki hangisini şey yaptığını. Nerede? Transferleri attım. Bunu işte abi, bunu istiyorum. İndireceksin bunu. Niye indirmiyorsun? Heh, tamam geldi. Şimdi ne bu? Cracked diyor ya. sıfır nokta yirmi dokuz. Bir dakika arkadaşlar. Niye indirmediğine bakacağım. Anlamaya çalışacağım. Şuradan bir. Ha arkadaşlar buraya gitmiş. E, yer değiştirmiş biz indirmeye çalıştıktan sonra. Basalım. Hadi be abi, uğraştırmasana bizi. Heh. Ama bu da alfa. Alfa istemiyoruz.
Hmm. Ama bu oyun arkadaşlar alfa sürümünde o zaman daha yani çünkü evet alfa sürümünü almışlardı bir ara. Çünkü bunda şimdi sıfır nokta otuz üçte de güncelleme yapıyordu. O zaman bunu indireceğiz. Public evet, bak değil mi? Bunda da bir dakika videoyu durdurayım arkadaşlar. Sonra ben geleyim bir bakayım hangi sürümlerde güncelleme yapıyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben git hemen baktım arkadaşlar. sıfır nokta otuz üç, sıfır nokta otuz bir, sıfır nokta otuz iki ve sıfır nokta yirmi dört şey önünde güncelleme yapabiliyor. Şu an bu zaten en yüksek sürümü Steam versiyonu bu arkadaşlar. Buradan tamama basıyoruz. Buraya aldı. Şimdi on saat diyor ama bu yanlış. Bakın bir saate düşüyor. Bir saat düşüyor. Ee, zaten bir gigabayt bir şey yani on saat hayvan gibi bir şey. Tamam, ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Bu iner inmez hemen geleyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. İndirdim arkadaşlar e, Forest'ın alfasını. Bu arkadaşlar e, şey olacak. Yani siz nasıl desem siz bırakacaksınız alfa sürümünden, internetten araştırdım birazcık da. Normal kendisi olarak kendisi alfa sürümünden çıkacak. Steam versiyonuna bağlı olduğu için öyle olacak arkadaşlar. Şimdi tıklıyoruz. Buna basıyoruz. G G Forest. Forest. Şunu şöyle aşağı atalım. Şuraya atalım şimdilik. Atıyor şunu arkadaşlar. İki dakikaya geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve EpicProGamingTR kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an Alperen bir site üzerine uğraşıyor. Ee, ama şu an kolu, kolu kırıldı geçen dün kolu kırıldı arkadaşlar. Ee, on dokuz Ağustos'ta kırıldı. Siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Şu an video depoluyorum da. Video stoğu yapıyorum. O yüzden kolu kırıldı Alperen'in arkadaşlar. O yüzden bir uzun süre bir video çekemeyecek. Zaten bazen çekiyordu. Ee, bir de siteyle uğraşıyor. Yeni bir bize site yapıyor. Premium hesap sitesi, premium hesap satacağız, e, satılacağız, satacağız ucuza. Ee, böyle video, bütün videolara like atan, yorum atan puan kazanacak arkadaşlar. O puanlardan İndirim kazanabilecekler falan filan. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu. Bunu görüyorsunuz değil mi? Şimdi ben bu oyuna gireceğim. Şimdi The Forest X'e basacağız arkadaşlar. Sonra oyununuz açılacak. Kesinlikle açılır. Ben bir girmeye deneyeyim. Sizde gözükmeyebilir arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Şimdi siz şu an bunu görüyorsunuz. Zaten bilgisayarınıza göre ayarlarsınız. Sonra play'e basarsınız. Şu an sizde artık, artık gözükmüyor. Nedeni ne? Sonra arkadaşlar single player var, multiplayer var. Single player'a tıklayalım. New game diyelim. New game diyelim. Hadi. Ee, bir bakalım. Yani oyun açılıyor mu arkadaşlar? Sonra bayağı bir sonra arkadaşlar Alperen'le bunun serisini yapacağız. Alperen'in bilgisayarı gelsin. Şu an loading yazıyor. Loading. The following. Siz galiba görmezsiniz. The following is an in development alpha build. Şu an build deneniyor işte. Şu an arkadaşlar siz bekletmeyeceğim galiba. Bir bekletmesem mi? on saniye bekleme. Ha, açıldı açıldı galiba. Bir dakika bir şey oldu. on. dokuz. Oh, yok. Arkadaş cidden uçak düşüyor şu an. Siz görüyorsunuzdur umarım, çok güzel. F P S oyunlarından bir tanesi. Çok güzel F P S oyunlarından bir tanesi. Space'e bastım, ben geçtim oraya. Aha. Şu an kalktı. Her tarafımız kan. Hmm. Bu arada sol klik yaparak mesela şunları kırabiliriz. Kırıl lan. Bunlar neymiş? Ee, şöyle taş da atabiliriz. Elimize alıp. Sağ kırıldı. Hadi. Sonra bunun bir survival serisini yaparız. E ile de eşyaları alabiliriz. Ee, ama ben de şu an çok bir bilgim yok. Kitabı açtım. B'ye basınca kitap açılıyor şu an.
Ah, bir dakika. Ee, I'ya basınca da arkadaşlar çantanız açılıyor. Cloth. Sağ klikle de eşyaları koyabiliyorsunuz. Yani mal mal bütün eşyalarımı şey yapalım. Eşyalarımı gitti. Ee, bunu nasıl kapattım ya? Ee, bir dakika. Heh, tamam arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi ben video nasıl indirildiğini gösterdim arkadaşlar. Sıra sizde. Arkadaşlarınızla buluşup oynayabilirsiniz arkadaşlar artık. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve EpicProGamingTR kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.